Maruf-i Kerhi, o da büyük bir zatlardır. O buyuruyor, bir gün nehirden geçerken bakıyor ki gençler kenarda eğleniyorlar. Alkol alıyorlar, küfürler ediyorlar. Velhasıl insanın muruetine yakışmayacak hareketlerde bulunuyor. Orada sofileri görüyor, diyor ki ya imam şunlara beddua eder misin? Allah bizi bunların şerrinden korusun. Bu da elini açıyordur, ilahi ve seyyidi kema ferrahtahum fid dünya es'eluke en tuferrihum fil ahire. Ya Rabbi, bu gençleri bu dünyada sevindirdiğin gibi ben senden istiyorum öbür dünyada da bunları sevindir. Dediler ya imam biz sana dedik beddua et, sen kalktın adamlara dua ediyorsun. Dedi ki ey ahmaklar, Allah Teala ahirette onları sevindirmesi için bu dünyada onların kalbine tevbeyi ilham edecek. Günahları bırakacak, bu şekilde cennete vasıl olacaklar. Evet, işte bizim dinimizin günahkarlara karşı tutumu bu şekildedir. Ne kadar hata olursa da olsun hata kötüdür. Hata yapan kötü değildir. İsyan kötüdür, masiyet kötüdür ama asi kötü değildir.